Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli arkadaşlar, bu video serimizde TYT Türkçe ders notlarımızla sizlerle beraber olacağız. Ders notlarımızı sizlerle paylaşacağız. Zaman zaman bu ders notlarımızın içinde soru çözümlerimiz de olacak. Değerli arkadaşlar, birazdan görüntümü ekrandan alacağım. Çünkü dikkatinizin dağılmamasını istiyorum. Direkt ders notlarına yoğunlaşmanızı, odaklanmanızı istiyorum. Ders notlarımızı izlerken aklınıza takılan sorular olursa aşağıdan yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz. Aynı zamanda ders notlarımızı izledikten sonra, notlarınızı aldıktan sonra videonun üstündeki kartlara tıklayarak oradan TYT 3 adım video listemize, oynatma listemize ulaşıp konuyla ilgili test çözümlerini de görebileceksiniz. Haydi şimdi görüntümü alıyorum arkadaşlar ekrandan. Haydi şimdi ders notlarımıza geçelim. Şimdi değerli arkadaşlar dördüncü maddemize gelelim anlamla ilgili. Sözcükte anlamla ilgili sesteş, yani eş sesli kelimeler. Arkadaşlar yazılışları aynı, anlamı farklı olan kelimelere biz sesteş, eş sesli kelimeler diyoruz. Gel gül dedi bülbül güle, gül gülmedi gitti, bülbül güle, gül bülbüle, yar olmadı gitti. Burada birinci mısradaki güllere dikkat edelim. Gel gül dedi bülbül güle, gül gülmedi gitti. Burada gülmek eylemi ve sevgili arkadaşlar çiçek olan gül, değil mi arkadaşlar? Ne yapılmış? Eş sesli olarak, sesteş olarak kullanılmış. Eyleme vaktini zayi, deme kış yaz, oku yaz. Buradaki yaz kelimelerine dikkat edelim arkadaşlar. Eyleme vaktini zayi, yani boşa harcama vaktini tüketme. Kış yaz deme, yani mevsim olarak. Ne yap? Hem oku hem yaz derken yazma eylemi, diğer yazla da mevsim anlamı verilmiş ve sesteşlik ortaya konmuş arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, dilimizde birçok kelime sesteşliğe uygun kelimelerdir. Şimdi bunlara örnekler verelim. Mesela al kelimesi, ak kelimesi, at kelimesi, kız kelimesi, kaz kelimesi, koy kelimesi, soy kelimesi, düş kelimesi veya sözcüğü, yol sözcüğü, it sözcüğü, kat sözcüğü, yat sözcüğü, saç sözcüğü, kaç sözcüğü, sol sözcüğü, yer sözcüğü, kıl sözcüğü gibi sözcükler, kelimeler sevgili arkadaşlar sesteşliğe uygun, yani eş sesli kelime olabilecek kelimelerdir. Bu kelimeleri not edelim ve yapabiliyorsak ezberleyelim. Karşımıza çıktığı zaman kullanalım. Ve devam edelim arkadaşlar. Hem eylem hem ad soylu sesteşi olanlar vardır dilimizde arkadaşlar. Yani hem fiildir hem de isim veya isim soylu veya eylem olarak karşımıza çıkan kelimeler de vardır. Mesela yüz kelimesi sayı anlamında geldiği gibi yüz kelimesi çehre, yani başın ön tarafı, Yüz kelimesi yani yüzmek anlamında, mesela denizde yüzdüm, eylem olarak kullanılmaktadır. Mesela sağ kelimesi yön anlamında olduğu gibi sağ kelimesi ölü olmayan anlamında da kullanılmakta ve sağmak fiili eylem olarak ne yapılmakta? Kullanılmaktadır. Dolayısıyla ad soylu ve eylem olarak kullanılan kelimeler var. Buna işte kır gezisi, mesela doğa, kır saçlı, aklı karalı, kır bunları, eylem şeklinde yeni örneklerimizde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arkadaşlar ad soylu sesteşler de var dilimizde. Onlara da şu örnekleri verebiliriz. Mesela arı, yani saf anlamında. Bir de arı, böcek anlamında kullanılan sesteş kelimelerimizdir. Mesela ben, kişi zamiri, bir de ben, vücuttaki siyah noktalar. Gene saz kelimesi çalgı aleti olarak var. Bir de saz, sazlıklar vardır bilirsiniz, kamışlıklar. Burada da kamış anlamında saz kullanılmış. Gene kara, siyah anlamında, bir de toprak parçası olarak kara ne yapılmakta? Kullanılmakta. Bu da sevgili arkadaşlar ad soylu olarak sesteş kelimelerdir. Bunları dilimizde görüyoruz. Bir diğer sözcükte anlam konusu somut anlamlı kelimelerdir arkadaşlar. Somut anlamlı kelimeler dediğimiz zaman hemen arkadaşlar varlığını beş duyudan en az biriyle veya gelişmiş araçlarla algılayabildiğimiz varlıkları karşılayan kelimelere biz ne diyoruz? Somut anlamlı kelimeler diyoruz değerli öğrencilerim. Mesela bakteri, gen, ışın, ışık, hava, ses, elektrik, ateş, toz, insan, beyin, ev, otobüs ve benzeri kelimeler nedir arkadaşlar? Somut kelimelerdir. Bunların varlığını en az bir duyumuzla ne yapabilmekteyiz? Algılayabilmekteyiz veya gelişmiş araçlarla varlıklarını algılayabiliyoruz. Dolayısıyla somut kelimelerdir. Bir diğer sözcükte anlam konusunun bir diğer unsuru da soyut anlamlı kelimelerdir sevgili öğrencilerim. Soyut anlamlı kelimelerde varlığını duyularla ve gelişmiş araçlarla algılayamadığımız kavramları karşılayan kelimelere diyoruz. Mesela dostluk gibi, samimiyet gibi, inanç, korku, güven, cesaret, akıl, utanç, hayal, rüya, cin, melek, sağduyu, aşk, nefret, hırs, ideal gibi kelimeler soyut anlamlı kelimelerdir sevgili öğrencilerim. Bunların varlığını duyularımızla ne yapmıyoruz veya gelişmiş araçlarla algılamıyoruz ama varlıklarını tabii ki biliyoruz. Bu kavramlar da nedir? Soyut kelimelerdir. Bir diğer anlam bakımından kelime çeşidi, sözcük türü eş anlamlı kelimelerdir arkadaşlar. Sözcükler eş anlamlı yani anlamdaş kelimelerdir. Aynı kavram ya da varlığı karşılayan farklı kelimelere diyoruz. Mesela sözcükle kelime.
uyakla kafiye, doğa ile tabiat, mecburi ile zorunlu, milli kelimesiyle ulusal kelimesi mesela, heyet kelimesiyle kurul kelimesi, teşhis kelimesiyle tanı kelimesi. Burada tıp kavramı olarak tanı, tanımak değil, dikkat edin arkadaşlar. Tanı, tıp kavramı olarak kullanıyoruz. Mesela teşhis, kişileştirme, edebiyattaki kişileştirme anlamında kullanıyoruz, terim anlamında. Mesela mezarlık, kabristan. Mesela dize, mısra, il, vilayet, sınav, imtihan, mana, anlam, mahsur, sakınca gibi kelimelerde sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Anlamdaş kelime olarak görüyoruz. Diğer örneklerimizi de görmektesiniz. Evet. Değerli öğrencilerim, bir diğer çeşidimiz anlamına göre kelimelerde yakın anlamlı kelimelerdir. Değerli arkadaşlar, aynı kavramı karşılamayan ancak bazı ortak yönleri bulunan kelimeler biz yakın anlamlı kelimeler diyoruz. Mesela bakmakla seyretmek gibi, dinlemekle işitmek gibi, yalan ile yanlış kelimesi gibi, mal, mülk kelimesi gibi, ağrı, sızı, sancı kelimeleri gibi, sıcağı sıcağına hemen kelimesi gibi. Dikkat edin, bunlarda ortak yönler var ama tam olarak kavram birbirini ne yapmamakta? Karşılayamamakta. Dolayısıyla bunlara biz yakın anlamlı kelimeler diyoruz. Mesela bir başka örnek. Benimsemek kelimesine dikkat edin. Bir şeyi kendine mal etmek, sahip çıkmak, kabullenmek demektir. Bir de özümsemek kelimesine dikkat edelim. Edinilen bilgileri bireyin kendi öz malı haline getirmesidir. Dolayısıyla bakın burada benimsemek ve özümsemek birbiriyle yakın anlamlıdır. Gene ürkmek kelimesine dikkat edin. Bir şeyden korkup birden sıçramak. Korkmak kelimesi ise bir tehlike veya tehlike düşüncesiyle kaygı duymak, endişe etmek, korku duymaktır. O zaman ürkmek ve korkmak arasında da bir yakın anlam özelliği görüyoruz. Gene sıkılmak kelimesine baktığımız zaman can sıkıntısı duymaktır. Bıkmak kelimesine baktığımız zaman sürüp giden bir şeyi doygunluk veya yorgunluk nedeniyle istemez olma durumudur. İşte burada da gene sıkılmakla bıkmak kelimesi arasında ne var? Bir yakın anlam ilişkisi var arkadaşlar. Bir diğeri beğenmekle hoşlanmak kelimesi arasında görülmekte. Beğenmek iyi veya güzel bakmak anlamında oluşmakta. Hoşlanmak ise hoşuna gitmek, hoş bulmaktır. Dolayısıyla burada da gene bir yakın anlamı ne yapmaktadır? Görmekteyiz. Sevmek ve bağırmak kelimesine, çağırmak kelimesine bakalım. Şimdi sevmekte de sevgi ve bağlılık duymak, gönül vermek anlamı var. Bu da gene hoşlanmak ve beğenmekle bir yakın anlam ne yapıyor? İçeriyor. Fakat bağırmak ve çağırmaya baktığımız zaman burada da ikisi arasında bir yakın anlam ilişkisi olduğunu görüyoruz. Bağırmak işte yüksek ve gür ses çıkarmaya diyoruz. Çağırmak ise sevgili arkadaşlar Birinin gelmesini kendisine yüksek sesle söylemektir. Dolayısıyla bu yakın anlamları görmekteyiz. Gene arkadaşlar çevirmek, döndürmek gibi kelimelerde de gördüğümüz üzere şu cümlelerde de yakın anlamı görmekteyiz. Kendimi bildim bileli bu evde otururuz cümlesinde altı çizili olarak kendimi bildim bileli kelime grubuyla bu köy öteden beri balıkçılıkla geçinir cümlesindeki öteden beri kelimesi arasında nedir arkadaşlar? Bir yakın anlam ilişkisi var. Bunu görmekteyiz. Sevgili arkadaşlar, bir diğer örneğimize de bakalım. Burada mesela sakının bu insanlardan derken uzak durun bunlardan cümlesindeki sakının ve uzak durun kelime grubu gene yakın bir anlamı ne yapmakta? İçermekte. 2001 ÖSS'de çıkan bir soruda da şöyle bir cümle var. Bu kitapları belirlediğiniz ölçülere göre seçin, ayırın derken seçmek ve ayırmak kelimelerinde de gene yakın anlamı ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.